Aynen bu şekilde dümdüz tek tek batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu neyi sağlıyor? Bombe olmamasını, yani buranın daha böyle dümdüz ilerlemesini, içeri doğru kıvrılmamasını sağlıyor. Hem de şekil olarak, görüntü olarak da daha güzel bir görüntü oluyor. Yani tavsiye ederim.
Yani bu şekilde sonuna kadar böyle mi gidecekler?
Aynen burası hepsine tek battık.
Tamam.
Sonuçta bunun bir arttırma matematiği var.
Tamam.
Onu da söylemiş olayım.
Evet. Evet.
Her başlangıç noktasından itibaren ilk arttırma, yani çiftlerimizi yaptık.
Evet.
İlk çiftimizi yaptıktan sonra her sıraya çift battıktan sonra bir üst sırada bir çift, bir tek diye devam ettik.
Bir tek. Evet.